Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni qarîb. Ucibu da'veted da'i izâ da'ani felyestecibû li vel yu'minû bi leallehum yerşudûn. Sadakallahul azim. Ya Rabbel alemin, huzuru ilahinde ellerimizi açtık. Senden diliyor ve dileniyoruz. Lütfen merhameten dualarımıza icabet eyle Allah'ım. Ya Rabbel alemin, ne olur bizim hallerimize bakarak bizlere muamele eyleme. Kendi ikram ve ihsanına göre bizlere muamele eyle. Ya Rabbel alemin, kerem ve lütfunla hidayet ettiğin kalplerimizi tekrar dalalete, sapkınlığa meylettirme. Belaları bizlerden sarf eyle, çevir ve değiştiriver. Ey affı çok olan, günahları örten Rabbim, o işlemiş olduğumuz günahlardan dolayı bizlerden intikam alma, bize azap eyleme Allah'ım. Ey ihsanı çok olan Rabbim, cefa içerisinde geçip giden ömrümüze merhamet eyle, rahmetinle muamele eyle. Ey affetmeyi seven Rabbim, bizleri affeyle. İsyan derdimize çareler bahşeyle. Ey yardım isteyenlerin yardımcısı, bizi hidayete çıkarıver. Ya Rabbel Alemin, dua ve yakarışlarımızda sana layık olmayan sözleri bilmeyerek söyleyip hatalarda bulunmuş isek şayet, o kelimeleri sen ıslah eyle ve dualarımızı kabul buyur. Çünkü sözlerin hakimi ve sultanı ancak sensin. Ey alemlerin yaratıcısı! Kasvetli, kararmış, katılaşmış, adeta taş gibi olmuş olan kalbimizi mum gibi yumuşatıver. Feryadımızı, ahu vahımızı hoş eyle ki rahmetin celbeylesin, çeksin. Bizi köle gibi kullanan bu serkeş nefisten bizleri ne olur kurtarıver. O nefis bıçağı kemiğimize dayandı, zulmü canımıza yetti Allah'ım. Ya Rabbi, Sana ne arz edeyim? Çünkü sen gizli ve açık, her şeyi bilensin, her halimize nigehban olansın. Ya Rabbi, bana ne senin zikrini, ne seni unutturacak, sana şevkimi söndürecek, seni tesbih ederken duyduğum lezzeti kesecek bir hastalık, ne de beni azdıracak, şer ve kötülüğümü artıracak bir sıhhat ver. Allah'ım, kalplerimize nur ver, kabrimizi nur eyle, ömrümüzü aydınlatıver, sağımıza, solumuza, üzerimize, altımıza, her yanımıza nur ver Allah'ım. Allah'ım, kulağımıza, gözümüze, vücudumuzun bütün uzuvlarına nur ver. Nurunla aydınlatıver Allah'ım. Allah'ım, nasıl ki bizim işimiz az bir ihsanda bulunmak, senin şanında azı çok görüp beğenmekse, lütfeyle de bize o çeşit yardımda bulunuver. Azımızı çok olarak kabul buyur Allah'ım. Bizi nefsani arzulardan, bedenimize ait isteklerden, şehvet ve hiddetten kurtarıver. Akıl ve vicdan alemine ulaştırıver. Bizi ahiret yurdunda yücelere götürüver Allah'ım. Rabbim, sana kavuşacağımız, seninle buluşacağımız gün bizi nurlandıkça nurlandırıver. Günahlarımızı affeyle, bizlere mağfiret elbisesini giydiriver. Rabbim, bizim insanlarla aramızda olan dargınlıklar, kırgınlıklar ancak bedenimiz yüzündendir. Rabbim, şu beden duvarının ötesindeki dostluk bahçesi, aşk bahçesi ne de güzel bir bahçedir, ne de hoş bir bahçedir. Rabbim, şu duvarı aramızdan kaldırıver. Aradaki engel, aradaki düşmanlıklar yok oluversin. Rabbim, gerçekten de günahlarımız yüzünden senden utanıyoruz. Fakat sana tevbe ediyoruz. Tevbelerimizi, evbelerimizi, inabelerimizi ne olur bizlerden kabul buyur. Ey hay, ebedi diri olan Rabbim, talep ve dua üzerine nasıl olur da kerem etmezsin? Sen kerem sahibisin.
Ey mahlukatın, yaratıkların, canlıların ihtiyacını gideren Rabbim! Sen varken hiçbir kimseyi hatırlamak ve ondan bir şey ummak layık değildir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Kimsenin huzurunda boynumuzu büktürtme ya Rabbi. Ya Rabbi, ruhumuzda bir ilim katresi var. İlahi, onu heva rüzgarıyla ten toprağından muhafaza eyle. Ey ihsanı çok olan Rabbim, ömrümüze merhametinle, şefkatinle, nusretinle yardım eyle. Ey ortağı, benzeri bulunmayan, pak, yüceler yücesi Rabbimiz, bize yardım eyle ve günahlarımızı bağışla. Bize ince, derin manalı, tesirli sözler ilham eyle de onlarla dua ederek senin merhametini kazanabilelim. Duayı ettiren, bizi sana yalvartan da sensin. Duayı kabul edecek olan da yalnız sensin. Ümit de, eminlik de, korku da, merhamet de senden gelmektedir. Ey söz sultanı Rabbimiz! Biz yanlış şeyler söylediysek ne olur sen düzeltiver. Her şeyin düzelteni Rabbi sensin. Allah'ım, sende öyle bir kudret, öyle bir güç var ki onunla dilediğini dilediğin hale çevirirsin. Ne olur Allah'ım, bizlerin de kalbimizi hidayet üzere çeviriver. Ey güçlükleri kolaylaştıran Allah'ım, sen bize dünyada da ahirette de iyilik ver, güzellikler lütfeyle. Allah'ım, bizim yolumuzu gül bahçesi gibi güzelleştiriver. Varacağımız yerde sen bulun. Konak yerimiz, varacağımız yer sen ol Allah'ım. Yürüdüğümüz yol bizi senden uzaklaştırmasın. Bizleri sana götürsün. Sadece cennete değil, senin rızana ulaştırsın bizleri Allah'ım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine bizlerin de dualarımıza kabul mührünü vuruver. Ona bin bir salatü selamlar ediyoruz. Onun yıldızlar topluluğu güzide ashabına, aile fertlerine salatü selamlar ediyoruz. Sana hamdü senalar ediyoruz. Vermiş olduğun nimetlerinin karşılığında sana sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Hamdimizi, şükrümüzü bizlerden kabul buyur Allah'ım.
Bu duamıza amin amin diye yakaran kardeşlerimizin gönüllerinden geçirmiş oldukları ne muratları varsa vasıl eyle Allah'ım. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.